Herkese merhabalar. Bugün sizlerle Koç burcunun tarot açılımını gerçekleştireceğiz. 12 kart seçeceğiz. Hem geçmişine hem geleceğine bir bakacağız ve daha sonrasında aşk tarotu seçeceğiz sizlerle. Ayrıyeten 5 kartımızda da aşk tarotu seçimi yapacağız sevgili koçlar. Evet, falıma başlamadan önce lütfen desteme odaklanın. Ben elimi koyuyorum. Desteme odaklanıp iyi niyetlerinizi, güzelliklerinizi şöyle bir yakınlaşarak fısıltı şeklinde söyleyin. Ekrana doğru yaklaştırın. Umarım niyetleriniz gerçek olur, kabul olur. Bu arada nasılsınız, iyi misiniz? Eğer beni sorarsanız ben çok iyiyim. Çok teşekkür ediyorum hepinize. Falıma başlamadan önce arkadaşlar lütfen kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ve videolarıma yorum yapmayı unutmayın. Özellikle kahve falı yorumları istiyorsanız hemen kanalımda Falhanem yazarak aramalara hemen kanalıma girebilir ve oradan videoları izleyebilirsiniz. Ocak ayı dönemi, yani 2022 Ocak falı yorumları da hem kahve hem tarot yorumları bulunmakta. Bunlarla alakalı da bir bakın derim sizlere. Özellikle yükselen burçlarınız varsa onları da izleyebilirsiniz. Çünkü en çok etkilenen burç yükselen burçları. Bu arada arkadaşlar bizi tabii ki de tüm videolarımızı yükselen burçları Koç burcu olan kişiler de izleyebilirler. Ben şimdi destemi karıştırmaya başladım. Destemi karıştırıyorum ve kartlarımı iyice karıştırdıktan sonra sizin için kart seçimlerime başlayacağım. Neler çıkacak hepsini ben de çok merak ediyorum sevgili koçlar. Bu arada bize nerelerden ulaşıyorsunuz, nerelerden izliyorsunuz, yorumlara yazarsanız çok mutlu olurum. Evet, şimdi ben kartlarımı şöyle karıştırdım ve böyle bir yayıyorum. 12 tane. İlk kartlarımı 12 tane seçiyorum. 12 kartımı da yorumlamaya başlayacağım. Şöyle hissiyatlarımın yüksek olduğu kartları seçiyorum. Sizin için neler çıkacak acaba? Şöyle biraz da şuradan alalım. Evet arkadaşlar, özel fal bakıyor musun diye soranlar olursa özel fal evet bakıyorum. Instagram adresim falhanem01 yazarak bana ulaşabilirsiniz. Açıklamalar kısmında da Instagram linkimi bırakacağım. Yeni açtık hesabımızı. Yani bana oradan ulaşabilir, fal hakkında bilgiler edinebilirsiniz. Kaç kartımız olmuş?
Evet, son bir kartımı da buradan çekelim. Evet. Şöyle hemen yorumlamaya başlayacağım sizler için. Öncelikle şöyle dörder dörder diziyorum. Sizlerin de görmesini, bir dakika, çok özür diliyorum. Şöyle yapalım ki rahat görün, rahat olsun. Bunlar son kartlarımdan alta dizeyim. Şöyle. Çünkü tek tek aşağıdan doğru açarsam rahat bir şekilde göreceğinizi düşünüyorum. Evet. Evet. Şimdi başlıyoruz sevgili koçlar. Mahkeme kartınız çıkmış. Diyor ki bazı insanlar sizin sinirinizi bozuyor. Bazı insanlara karşı böyle yapınızın değiştiğini, içinizdeki düşüncelerin farklılaştığını görmekteyim. Bu farklılığın farkındasınız. Karşınızdaki insanlar da farkına vardığını ve onlara sürekli o kişilerle ilgilenmek istemediğinizi duyurmaya çalışıyorsunuz. Mahkeme kartınızın çıkışı da yani bu insanları hayatınızdan çıkaracağınızı gösteriyor. Yani insanlar hakkında bir düşüncelere sahip bir fikir elde edeceksiniz. Bakın insanlar da avuçlarını açmış. Nedense peşinizi bırakmamaya çalışıyor. Sanki sürekli bir yapışmış da hani bırakmama çabasının olduğunu görmekteyim. Bir anda insanların hortladığını görebilirsiniz yani. Tılsım ası herhangi bir gelecek bir parayı temsil ediyor, gösteriyor. Diyor ki yaşantınızda para problemi çekiyorsunuz. Çünkü paranız her an yetemeyecek durumda olabilir diyor. Bununla alakalı sıkıntılarınıza karşılık size gelecek bir ani paranın, ani mülkün, yani belki de bir Ocak ayı döneminde bir şeyinizi satabilirsiniz. Yani belki arabanız vardı satacaksınız, arsanız vardı, eviniz vardı satacaksınız. Bununla alakalı bir para geliri elde edebilirsiniz. Ya da bir anda hiç beklemediğiniz bir anda mülk sahibi olabilirsiniz. Yani bir kişiden size bir vasiyet kalma olabilir, bir mal varlığı kalma gibi bir şey yaşayabilir. Bakarsanız zaten tılsım kocaman olduğunu göreceksiniz. Yani bir anda size gelen, uzanan bir eli gösteriyor falımız. Kılıç şövalyesi çıkmış. Hayata karşı dik duruşunuzla resmen anılıyorsunuz. Koç burçları asla üzüldüğünü belli etmezler dışarıya karşı ve her daim güçlü, cesur şeklinde insanlardır, güçlü duruyorlardır. Bunu hem Koç burcu kadınları ve Koç burcu erkekleri için söylüyorum. Tamamıyla bir cinsiyet yok. Onunla alakalı Dinleyebilirsiniz tabii ki. Bakın beyaz ata binmiş muradınıza doğru koşuyorsunuz. Yani kartınız size diyor ki artık muradını alacağı bir insanın olduğunu, bazı insanların bunu kabul etmese de bakın esen sert rüzgarları görüyor musunuz? Ağaçlar devriliyor neredeyse. Belki de istediğiniz kişiyi aileniz kabul etmiyor olabilir. Bununla alakalı cesaretinizi toplayıp ailenizin karşısına çıkacağınızı, bir hazırlık içerisinde olduğunuzu gösteriyor. Ailenize ben bu insanı istiyorum diyeceğiniz bir dönem gelecek. Çünkü cesaretle koştuğunuzu, yüzünüzde cesaretliliğin simgesi olduğunu görmekteyim. Geçmiş zamanda yaşadığınız kırıklıkları gösteriyor kartınız. Geçmiş dönemde karanlık bir zamandan geldiğinizi gösteriyor. Hayatınızda bazı şeylerin olumlu gitmektense olumsuz yorumlandığını, hayatta olumlu şeylerin sizin için neredeyse az olduğunu görmekteyim. Her insandan bir şey, hayatın size verdiği darbeleri gösteriyor burada. Yere yattığınızı ve yorgun olduğunuzu, ayağa kalkamayacak halde olduğunuzu ama yine de devam etmeniz gerektiğini biliyorsunuz. Yani karanlıkların aydınlığa çıkması, ayağa kalkmanız gerektiğini söylüyor. Biraz daha cesaretinizi topladığınız sürece geçmiş dönemden artık kurtulmanız gerektiğini söylüyor. Kılıçları bir kenara bırakmanız gerekiyor. Artık bazı insanlara da güvenebilmeniz gerektiğini söylüyor. Bir güven problemi, sadakat problemi yaşayabilirsiniz kendi içinizde diyebilirim. Ve evet, şimdi kartımı açıyorum ve bana kartım diyor ki sağa sola birbirinize vuruyorsunuz. Akraba ilişkileri arasında bir problemin, bir anlaşmazlığın olduğunu görmekteyim. Belki bir şey oldu, birinin ölümünün ardından yani mal paylaşımı yapılamadı da olabilir. Akraba arasında mal paylaşımları, kardeşler arasında mal paylaşımı olmadığı ve birbirini yediği de olabilir. Çünkü kartınızda herkes bir şey sormaksızın birbirine vurup duruyor. Bu konuda birbirinize neredeyse güveniniz yok yani. Bu konuyla alakalı güveniniz yok. Yani böyle kardeşler birbiri arasında bir problem çıkmış ve kavganın çıktığını görmekteyim. Endişeli, sinirli bir yapının olduğu söz konusu kartınızda. Ve evet, bu savaştan galip geleceğinizi görmekteyim. Bu kavgada galip geliyor ve bakın artık sizin yanınızda, sizin arkanızda oluyor. Çünkü bu problemi siz çözüyorsunuz. Yeşil pelerinli atın çıkması da bu belki de size kalan mal varlığından en büyük siz elde edeceksiniz. Yani ondan dolayı yeşil pelerinli bir atın üzerinde duruyorsunuz. Bakın değnekleri görüyor musunuz? İnsanlar size değnek tutuyor. Yani diyor ki evet başarıyorsunuz ve herkes sizin yanınızda olacağı, sizin arkanızda olacağını, bu kavgada sizin etkinizle son bulacak, kavganın son bulacağını görmektesiniz. Siz de bu konuda bir gururlanıyorsunuz. Bakın taçlanmışsınız, gurur duyuyorsunuz. Kendi yaptığınız şeyden memnun olduğunuzu söyleyebilirim. Aldığınız mal varlığından da memnun olduğunuzu görüyorum. Ve mal varlığında bir paylaşım söz konusu. Yani bakın ne kadar mal varlığı olursa olsun, paranız ne kadar olursa olsun bazen var bazen yok olabiliyor. Bakın zaten çiçeklerinizde bakarsanız biri ölüyor, biri canlanıyor. Yani diyor ki mal varlık, para bir gün var bir gün yok. Böyle yaşıyor hayatını. Evet ama paylaşım yapması gerekiyor diyor. Paylaşım önemli. Yani olmasa bile yine bir paylaşım içerisine giriyor Koç burçları. Yine yardımseverliğini tekrar tekrar gösterdiğini söyleyebilirim. Hayata karşı gösteriyorsunuz iyiliklerinizi. Asılan adam diyor ki kafanızda bazı fikirlerin yer ettiğini gösteriyor. Bazı fikirler var ve bu fikirlerle alakalı işte düşünceler var. Bir ayağınız özgürlükte, bir ayağınızın asılı kalması da yaşadığınız bazı fikirlerde hem sizi fikirler tutuyor hem de özgür bırakıyor. Yani bir şeye yapacaksınız, bir şeye baş koyacaksınız ama sizi engelleyen bazı şeylerin olduğunu görmekteyim. Ama bir ayağınızda özgürlükte. Şu an bu fikir arasında kalıp duruyorsunuz. İki fikir arasında düşünüyorsunuz ama yani iki fikirde de herhangi bir problem olmadığını görmektesiniz. İki tarafında ucu yeşillikli yani. O yüzden fikirleriniz gayet net ve iyi bir şekilde görmekteyim. Fikirleriniz harika. İki fikrinizi de tutabileceğini söyleyebilirim sizlere. Joker kartım çıkmış. Özgür ruhlu bir insan olduğunuzu görmekteyim. Arkanızda güneşin olması, anneniz eğer yaşıyorsa anneniz size destekçi olduğunu görmekteyim. Fakat biraz dalgalı bir deniz yaşıyorsunuz. Şu zaman sürecinde biraz sıkıntılı olabilirsiniz. Bazı dalgalanmalar hayatınızda stres, yorgunluk, çoğu şeylerin olduğunu görmekteyim. Ama bunları atlatabileceğinize bakın, bir takıntılık hali olmayacağınıza, elinizde bir çiçek, bir bereket var. Bakın üzerinizde nar sembollü bir kıyafet var. Bereketiniz var, özgür ruhlusunuz, kafanızın rahatlayacağı bir döneme geçiyorsunuz. Dostunuz yanınızda olacak en başında. Yaşadığınız her sıkıntı karşısında yine dostunuz yan yana sizinle beraber olacak ve ailenizin de arkasında, özellikle annenizin arkanızda olduğunu söyleyebilirim. Bereket var ve kendi dünyanızı yaratma çevresi içerisindesiniz. Özgürlük dedik, ardından Artık diyorsunuz ki bakın bir değneği arkanıza bırakmışsınız. Yani artık geçmişi arkada bırakma ve kendi hayatına yöneltme. Yani kader çarklarını farklılaştırma istiyorsunuz. Kendi elinizde dünyanızı tutmanız, kendi dünyanız içerisinde kendi varlığınızı yaratmaya çalışıyorsunuz. Kendi isteklerinizi yaratmaya çalışıyorsunuz. Bir değneği bırakıyor, bir değnekle yola çıkıyorsunuz. Belki geçmişte bir işiniz vardı, bu işi bırakıp farklı bir işe yönelme. Ya da ilişkiler içerisinde eski ilişki size zarar veriyor olabilir ama yeni bir ilişkiye devam ediyor olabilirsiniz. Yani bunları çeşitlendirebilirsiniz. Kendi dünyanızı kendiniz oluşturmaya çalışacak ve kalelerinizi güçlendireceksiniz sevgili koçlar. Ve evet, 8'li kupam çıkmış. Arkanız dönük ve yol alıyorsunuz. Yani bakın hem ay hem de güneşin bir arada çıktığını görüyorum. Geçmiş zamanlarda ailenizle yaşadığınız bazı problemlerin pişmanlığına vardığınızı gösteriyor. Aradan su sızmış. Bakın iki dağ arasından su sızıyor ve güneş ve ayın bir arada olduğunu görüyorum. Üzgün olduklarını görüyorum. Yani ailenizde bir kırılma mevzusu yaşanıyor. Bir kırılganlık var ve bunu düzeltmek için geri dönüyorsunuz. Arkanıza bazı şeyleri bırakıyorsunuz. Bakın bir kupanın eksik olduğunu görüyorum. Yani demek ki ailenizin istemediği bir şeyi yaptığınızı ve buna karşılık bir pişmanlık duyacağınızı gösteriyor kartınız. Bu pişmanlık karşısında da ailenize bir özür borcu içerisinde olacaksınız. Onlardan özür dileyeceksiniz. Son olarak ölüm kartım çıkıyor. Diyor ki evet, birinin kaybıyla yeni bir hayatın başlangıcı. Hayatınızdan insanları çıkarabilirsiniz. Hayatınızda bazı kişileri barındırmayabilirsiniz. Bakın onları feci şekilde kaybedebilirsiniz. Belki de gerçek bir ölümle kaybetmiş bir insanınız olabilir, yakın bir insanınız. Ya da bir dostunuz size yanlış bir hareketiyle onu kaybetmiş olabilirsiniz. Ya da hanenizden, ailenizden birini reddetmiş olabilirsiniz. Yani birinin hayatıyla yerine bir umut daha doğuyor. Diyor ki evet, insanlar hayatından çıkabilir ama üzülme ki yeni güneşler doğuyor senin için. Hayatın karanlık içerisinde olabilir ama aydınlıklar var diyor. Ve bazı insanların size karşı dua ettiğini görmekteyim. Bakın yerle bir, diğer insanların da yerle bir olduğunu görüyorum ve ileriki dönemlerde bazı insanlarla ciddi bir tartışma içerisinde olacağınızı gösteriyor. Bu tartışmayı da lütfen çok fazla ateşli bir şekilde yapmamanız gerektiğini size söyleyebilirim. Bununla alakalı zarar görebilirsiniz. O yüzden çok fazla Olaylara karışmayın demekte fayda var. Şimdi hemen aşk falıma bakıyorum. Bakalım aşk falımızda neler çıkacak sizin için. Şöyle tekrardan bir karıştırayım kartlarımı. Ve sizin için 5 adet bir kart seçimi yapacağız. 5 tane kartta da aşk falınıza bakacağız sevgili koçlar. Evet, şöyle 3, şöyle ve evet. Hemen açılımı yapıyorum. Öyle ki şöyle biri kartım, ikinci kartım, üçüncü kartım, dördüncü ve beşinci kartım. İlk kartım sizi anlatıyor arkadaşlar. İlk kartım sizin hakkınızda ne söylüyor? Diyor ki evet, bakın önceki tarotumda da çıkmıştı, bunda da dünya çıktı. Yani kendi dünyanızı yaratmaya çalışıyor ve bazı insan Tanrı'dan istediğiniz bazı şeylerin olduğunu görmekteyim. İlişki istiyorsunuz, insanları iyi gözlemleyebilmeyi istiyorsunuz. Güç istiyorsunuz. Bakın aslan var, güç istiyorsunuz ve kariyer istiyorsunuz. İnatla gelebilecek bir kariyer hayatınız olduğunu görmek istiyorsunuz. Çıplaklığınız şunu söylüyor. Diyor ki tüm çıplaklığıyla, yani kendisi, içi neyse dışı aynen o şekilde diyor. Mor bir tülün örtüşü de biraz depresif bir yapınızın olduğunu gösteriyor. İlişkilerde biraz depresiflik var sizde. Onu gösteriyor. İkinci kartımda aklınızdaki kişi olarak seçiyorum. Aklınızdaki kişi öyle ki belki geçmiş zamanda boşanmış da olabilirsiniz ya da yeni bir ilişki hakkında ayrılmış da olabilirsiniz ya da yeni bir ilişkiye hazırlanıyor da olabilirsiniz. Öyle ki bu kişinin elinin ayağının kırık olduğunu görmekteyim. Yani diyor ki şu an hayatının kötü bir anını yaşıyor. Şu an kötü bir süreç içerisinde hem maddi kayıpları var diyor, hem de manevi kayıplarının olduğunu gösteriyor. Bu yüzden elinin ayağının kırık olduğunu toparlanıyor ve destek arıyor. Kendisine destek verecek bir kişiyi aradığını görmekteyim. Evet, üçüncü kartımı açmaktayım aşk kartımızda ve üçüncü kartımda şu anki durumunuzu anlatıyor. Şu anki durumunuza siyah pelerin giymeniz bu kişi hakkında biraz kafanızın karmaşık olduğu ve bu kişi sizin tabularınızı yıktığını görmekteyim. Bakın Bazı tabularınız yıkılmış ama bazı tabularınız da ayakta. Yani kararsızlık var. Diyorsunuz ki bu insan benim için aslında doğru bir insan mı? Tam olarak net bir karar veremiyorsunuz. O yüzden bu kişi size hani ne yaparsa yapsın yine hala onu inatla isteme gibi bir durum yaşıyorsunuz. Peki neler olacak? Hemen o kartımı da açıyorum. Ermişlik. Yani diyor ki bunun hakkında, bu kişi hakkında biraz daha düşünmeye ihtiyacınızın olduğu ve net bir kararlar verme sürecine girmeniz gerektiğini söylüyor. Yani kendi yolunuza kendiniz ışık tutacaksınız kişi hakkında, öyle gösteriyor. Evet, sizin de bir değneğe ihtiyacınız var. Yaslanacak bir değnek arıyorsunuz ama diyor ki kendi ışığınızı kendiniz tutacak, biraz daha düşünmeye vakit bulmanız gerekiyor diyor. Ve sonucumuz ne olacak hemen gösteriyorum. Evet, sonucunda dörtlü kupam çıkıyor ve dörtlü kupalarımda ya kendinizi bu insana karşı ümidinizi kestiğinizde bir anda o kişi size karşı bir kupa uzatacak. Yani beklemediğiniz anda size bir haber gönderecek ve sizinle bir konuşma sürecinde olacağını söyleyebilirim sevgili koçlar. Evet, bugün de hem aşk falıma baktım hem de tarot falınıza baktım. Umarım beğenmişsinizdir. Lütfen kanalıma abone olmayı ve videolarıma yorum yapmayı unutmayınız. Bir emeğimin karşılığı olarak sizden bunu rica etmekteyim. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Sağlıcakla kalın, mutlulukla kalın, hoşça kalın diyorum sevgili koçlar.